Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun inşallah sevgili arkadaşlar. Hepinize selam olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Rabbimize şükürler olsun arkadaşlar. Almanya'da donuyoruz <laughs> gerçekten. Dışarıda gravıyı görüyorsunuz. Kaç gündür böyle arkadaşlar. Gece de gerçekten bayağı soğuk oluyor. Yani Allah sonumuzu hayır eylesin. Gerçekten bayağı bir soğuk. Herhalde gelecek hafta için işim yumuşayacak dedim ama şöyle el işlerim var burada.
Yarından itibaren hava ısınmaya başladı.
Ömerciğim hoş geldin oğlum. Yavrum sen buraya niçin geldin? Niye geldin aşkım sen?
Bilmiyorum.
Annen seni nereye davet etti?
Bilmiyorum.
Ben seni buraya kahvaltıya davet etmedim mi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Özlem'e dedim ki Özlem çocukları kahvaltıya davet et dedim. Maşallah herkes kendi kabuğuna çekildi Mikailciğim. Şöyle ben işlerimi yapıyorum arkadaşlar. Bugün böyle bir ince temizlik yaptım. Her yere bir girdim. Şöyle çekmece salonları falan. Şöyle eşim olan kahvaltılıklardan bir şeyler getirdi. Ben de şimdi çocuklara balık kızartıyorum. Balık derken fiş tepsin arkadaşlar biliyorsunuz şöyle. Hemen onları şey yapayım. Şöyle. Tulum kaşarı vardı. Arkadaşım verdi. Onu tulum kaşar demişim. Tulum peyniri. Onu buzlukta unutmuşum. Çünkü dışarıda olan bitmiş. Baktım. Onun içinden onu çıkarttım şimdi arkadaşlar. Bir taraftan balık kızartıp çocuklara. Çocuklar böyle şey seviyorlar. Çaydanın kapı da bir açılsa daha bir çeksem. Evet. Maalesef zor açılıyor bu kapak. Çayımızı yeni demledim arkadaşlar. Şimdi Gülşen de Özge'nin oradaydı. Özge'de kaldık bu akşam. Arabanın üzerine bakar mısınız? Dün misafirlerimiz vardı. Gladbeck'te biliyorsunuz benim amcamın torunu Selma. Geliniyle birlikte, oğluyla birlikte. Onlar vardı dün akşam geç vakite kadar oturduk. Çok güzeldi. Birlikte sohbetler, muhabbetler, çaylar, yemekler derken o şekilde arkadaşlar böyle onlar için ekmek yapmıştım. Dün çekim yaptım sizlere. Biraz ekmek ısıtıyorum. Bir tane de baget koydum çocuklar için. Bakalım böyle bir hemen tabağımıza ceviz koydum. Kezbancığım. Bunlar senden aldığım cevizler. Dayımın kızını biliyorsunuz Türkiye'de Perşembe'de oturuyor. Onların ceviz çiftlikleri var arkadaşlar. Çok cevizleri vardı. Ben ondan satın aldım cevizleri. Çok güzel çünkü cevizleri. İnşallah Allah izin verirse her sene ondan almayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten lezzeti çok güzel. Hani bazen hani ceviz oluyor da lezzet olmaz ama. Ama onların lezzeti çok güzel. Ben çok beğendim. Kendisinden buradan selam gönderiyorum. Hepsine de, çocuğuna da, eniştemize de. Allah razı olsun. Eniştemiz de çok değerli birisi. Allah razı olsun kendisinden. Bu şekilde arkadaşlar.
Böyle bir günümüze başladık bakalım. Dün üst katlarda işlerim vardı. Onları hallettim. Dünden beri de çamaşırlar var. Onları yıkıyorum. Özge dedi anne ben de çamaşır yıkayacağım dedi. Onun için bir makine daha vardı, atmadım. Onları ben yarın atarım Özge atsın diye. Az sonra o da gelecek. Birlikte bugün kahvaltı gelirim bilmiyorum ama çamaşır yıkamaya geleceğim anne. Kahvaltı dedi, ben biraz dinlenmek istiyorum dedi. Önümüzdeki hafta tekrar yine tek gelecek arkadaşlar. Böyle bir günümüze başladık. Hayırlısı inşallah sevgili takipçilerimiz. Ömerciğim.
Ha?
Şimdi ağzım öyle bak, düzgün oturuyoruz. Düzgün. Bak ben sana sorular soruyorum. Cevap veriyorsun ama bu cevaplarda evet hayırı kullanmıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ben soruyorum. Sen farklı şekilde cevap veriyorsun. Evet ve hayır demiyoruz. Demiyoruz, tamam mı? Bak deden kazandı, Mikail kazandı, Gülşen kazandı, ben kazandım, sen kaldın.
Tamam.
Bak sen kaldın, sen de geçmen lazım, tamam mı? Düzgün otur.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ömerciğim, yaşın kaç?
Yaşım 4.
Az önce söylemiştik 6'ydı ya.
6.
İşine gelenlere nasıl cevap veriyorsun? Sadece 6 diyorsun. Tamam, başka bir şey kullanmıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Aferin. Ömerciğim okula gidiyor musun?
Tabii ki.
Aferin, tabii ki gidiyor. Tamam, onu da geçtik. Ömerciğim çalışıyor musun?
Hayır.
Ben sana hayır kelimesi kullanmayacağım demedim. <laughs> Hemen kaybettin ya sen. Bak onu kullanmıyoruz, affediyorum. Ömer çalışıyor musun?
Çalışmıyorum.
Tamam.
Çalışmıyorum.
Ömer, güzel bir soru geliyor bak. Ömer, sevdiğin biri var mı?
Var.
Var mı? Hemen nasıl cevap veriyorsun, gördün mü? Seni gidi seni. Ömer, gezmeyi seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyorsun. Aferin. Böyle devam ediyorsun. Evet hayır demiyorsun.
Tamam.
Ömerciğim yemek yemeyi seviyoruz mu?
Tabii ki.
Tabii ki seviyor. Aferin benim oğluma. Ömer, temizlik yapmayı seviyor muyuz?
Evet.
Bak gene evet dedi. <laughs> Hadi affediyoruz, demiyoruz onu.
Tamam.
Ömerciğim temizlik yapmayı seviyor muyuz?
Tabii ki.
Tabii ki seviyor. Ömer, gezmeyi seviyor muyuz?
Seviyorum.
Seviyoruz. Ömer, spor yapmayı seviyor muyuz?
Seviyorum.
Bayılıyor. Ömer, insanlara yardım etmeyi seviyor muyuz?
Seviyorum.
Aferin. 10 puan geçtik. Ama bir dahakine kesinlikle evet hayır kullanmıyoruz, tamam mı yarışmada? Tamam, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz çocuklara kahvaltımızı yaptık. Biraz oyun oynadık onlarla. Evet hayır yarışması yaptık. Çok komik geçti. Sonra cuma kalktım. Namaz vakti oldu. Namazımızı kıldık elhamdülillah arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Şeyden, dondurucudan şey çıkarttım. Karalahanam vardı az bir şey. Geçen dolma sararken böyle bacı şeyleri falan, sapları falan atmıştı. Onları güzel haşlayıp buzluğa koymuştum. Hemen çıkarttım. 2 kökte pırasam varmış arkadaşlar. Türkiye'den ben çıkan sene Kastamonu'ya gittiğimde kara buğday bulguru almıştım. Kara buğday yani tamamen güzel böyle tam Aslında sağlıklı bir yönden. Öyle bir bulgur almıştım. Bu bulguru açtım şimdi arkadaşlar. Onu da attım içine. İki tane de minik patates doğradım. Özleştirsin lahana yemeğini diye. Az sonra Özge de gelecek çamaşırlarını falan yıkamaya diye birlikte yeriz dedim. Şimdi bunu koydum ocağa, böyle kendi şeyiyle bu şekilde suyunu koymadan özleştiriyorum arkadaşlar. Genelde yemekleri böyle yapıyorum. Hemen suyunu atıp da böyle bir şey yapmıyorum. Harlı harlı olmasın diye. Bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ondan sonra da elime eldivenlerimi giydim. Tarhanamı yoğuracağım. Bakalım ekşime şeyi geldi. Bayağı bir ekşidi. Biraz yoğurayım. Ondan sonra sizlere onu da göstereyim. Belki Özge ile az sonra paketleyip kaldırabiliriz onu dondurucuya. Evet arkadaşlar, bakın tarhanamız böyle artık kıvamına geldi. Şöyle bir biraz yumruklayayım. Özge ile az sonra torbaları atar atar paketleriz. Ramazan'da camiye de vermeyi düşünüyorum. İnşallah şöyle biraz daha fazla yapıp 5-6 paket fazla koyup Ramazan'da camiye veririm. Zehra pişirir inşallah orada. Güzel olur. Tarhana yeniyor her sene. Çıkan sene kendisi vermişti. Ben vermemiştim öyle fazla olmadığı için. Ama inşallah bu sene verebilirim arkadaşlar. Her şey paylaşınca güzel. Allah izin verirse bu sene izine gittiğimde zaten kuru tarhana yapasım var inşallah. Bu da epey bir zaman yeter zaten bize yaş olarak. Şöyle biraz yumruklayayım, biraz kendine gelsin. Özge ile az sonra bunu dondurucuya artık torbalara koyarız. Bu şekilde dondurucuya koyarız inşallah. Çok güzel oldu. İnanın mis gibi kokuyor. Ekşiliği de çok güzel oldu. Çünkü artık neredeyse 20 günü geçti. 25 gün oldu arkadaş. 25 olmadı ama 22-23 gün oldu. Onun için artık zamanı geldi bence. Şey olduğu içinden çok ekşimedi arkadaşlar. Hani yaz sıcağı olmadığı içinden havalar biliyorsunuz bu ara hep serin. Ama mis gibi ve kıpkırmızı. Çok özlü ve çok güzel, inanın şey o yoğurdun şey olması filan, süzme olması filan. Sebzeleri de şey biberi, domatesi de sarımsakla birlikte biliyorsunuz fırına koydum. Ondan sonra da onu öyle şekilde böyle bir rondodan geçirdim. O şekilde tarhananın içine attım. Çok güzel oldu. Mis gibi koktu içinde. Bu şekilde bakalım arkadaşlar. Bugünümüz de böyle geçiyor hayırlısıyla. Evet, bu kadar yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evet sevgili takipçilerim, Gülşen'cim kolay gelsin yavrum.
Hoş, kolay gelsin.
Annem. Hoş yavrum, hoş bulduk, kolay gelsin yavrum benim. Evet, bu sabah çocukları kahvaltıya almıştık burayı. Şimdi artık akşam yemeği saati geldi. Şimdi onlara ben güzel, onlar eşimle kaç saattir oyun oynadılar, bir şeyler yaptılar. Ben de orada sizlere göstermiştim. Lahana yemeği yaptım arkadaşlar. Şöyle ışığı açayım, çok güzel oldu bakın. Böyle özlü özlü oldu. Aslında Özge de gelecekti. O da anne kendimi çok yorgun hissediyorum dedi. Ben de tamam dedim. O şimdi gelemeyecek. Onun içinden böyle Lahana yemeğimiz var arkadaşlar. Çocuklara soracığıma tavuk sürdüm. Fırına kanat sürdüm patatesle. Bunun yanında şöyle bir şehriyeden böyle pilav gibi bir şey yaptım. Çocuklar seviyorlar öyle şeyi. Fırınımızda da böyle kanatımız hemen pişiyor arkadaşlar. Patates de koydum yanına. O da pişmek üzere. Şimdi artık Gülşen'e dedim kızım masayı hazırla dedim. Çekil yavrum oradan. Orada arkadaşlar şey yaptım. Tarhanaları temizden beri onlar oyun oynarken ben de sizlere söylemiştim artık tarhananın zamanı geldiğini. Bana bir takipçim sormuştu. Ben de yaptığımda gösteririm demiştim. Bakın arkadaşlar, bu dondurucu torbası bayağı büyük. Bunu ben böyle bu şekilde yaptım. Torbaları fazla torba koymayayım diye. Böyle yaptım veya bir incecik yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Şurada daha rahat olur. Bakın. Bunu böyle yaptım. İp incecik böyle. Ortadan da bu şekilde ayırdım. Şöyle yaptım. Şimdi mesela bu dondurucudan çıktığı zaman arkadaşlar bu fazla yani mesela. Şimdi <clears throat> tencerenin büyüklüğüne göre dondurucudan çıkınca donuluyor ya, şöyle kopartıyorum ben. Birazını bir kullanıyorum, şurasını bir kullanıyorum. Mesela şurada bir tencere geliyor. Şuraya ben bizim tencerelere göre. Daha çok yapmak isterseniz yarısını, ama bu çok fazla gelir yani. Bu bayağı büyük bir tencere olur bu 5 litre tencereye göre. Çünkü yaşlardan daha özlü oluyor. Bunun içinden böyle yaptım. Bakın burada neredeyse bizim kendimize göre 4 yapım çorbalık var. Bunu da getiriyorum ben. Buradaki dondurucunun şu alt tarafı alt bölümünü koyuyorum. O bize yani 4 çorbalık yetmiş oluyor. Tarhanaları böyle koydum. Birkaç tanesini biraz fazla koydum. Onu camiye vereceğim inşallah. Şunları biraz daha fazla bakın. Fazla doldurdum. Onlar da bir yapım olsun. Büyük tenceremiz var orada. Onun içinden onları ayrı koydum. 5 torba herhalde. Bu şekilde bunları da tamamlamış oldum. Şimdi biz yemeğe oturacağız inşallah. Tavuğun altını kapatayım ben. Pişti sayılır neredeyse. Gülşen'e de sofrayı hazırla dedim yavrucuğum. O da sofrayı hazırladı. Bugünümüz de böyle geçiyor arkadaşlar. Akşam olmak üzere. Hava bakın don o kadar böyle sert ki hala don dün, kaç günden beri don var. Bu şekilde devam ediyor. Soğuk. Bakın arabadan şey çıkıyor. Adeta nem çıkıyor yani şeyden, dondan. Bu şekilde arkadaşlar diyelim, böyle devam edelim bakalım ne olacak. Evet sevgili arkadaşlar, bu yine her zamanki gibi birkaç günlük vlog olacak. Kusura bakmayın yine ne olur. Dediğim gibi bu ara Özge de işe gidiyor, sürekli taksiye gidiyor. Videolarımız var ama editleyemediği zaman olup da arkadaşlar inşallah bu akşam bir tanesini yapar da paylaşır ya da bugün bilmiyorum. Bugün öğlen gidecek herhalde işe.
Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sabah erken kalktım. Kahvaltımızı hazırladım. Yine şimdi doktora gitti, onu bekliyorum. Şöyle kahvaltılarımı tepsiye koydum. İçeri getireceğim diye. Sonracığım azıcık peynir koydum böyle tavaya. Çünkü ne zamandır yemiyor. Bakın bunu böyle koydum. Az sonra yumurtayla böyle bir onu bir soteleyip böyle şey yapacağım. Sote demişim. Yani kızartacağım. Yiyeceğiz inşallah. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Ben sabah kalktığımdan itibaren bu sabah okuyacaklarımı okuyamadım. Çünkü işlerim var diye. Bugün şey geliyor. Kayınvalidemler geliyor Türkiye'den arkadaşlar. Çok şükürler olsun inşallah. Çünkü biliyorsunuz kaynanam artık bakıma muhtaç durumda. Onlara ev kiraladık. Burada şimdi bakım olacak onlara. Yani günde 3 kere devletten böyle burada şeyler var arkadaşlar. Böyle yaşlılara bakmak için hayım gibi şey değil de eve geliyorlar arkadaşlar, eve bakmak için. Yemek değil bu. Ev gibi yani evde kayınvalidemin bakımını yapacaklar arkadaşlar. Kendine ait bakımı ne varsa inşallah. Tabii ki evin temizliğini, şeyini, yemekleri falan biz yapacağız inşallah. Onun için ben bu işini bugün ben işte olacağım. Bugün işe yalnız gideceğim. Dün eşimle gittim. Geçen gün Özge'yle gittim. Arkadaşlarımızın saati dolmuş. Almanya'da saatiniz olunca belirli bir saat çalışıyorsunuz. Mesela 40 saati doldurduğunuz zaman ondan kere bir daha çalışılmıyor. Saat olunca arkadaşlar. Arkadaşlarımın saati doldu. Benim dolmadığı için ben çalışıyorum bu hafta. Bakalım, bakın şimdi pirinç pilavıma giriştim. İlk önce şöyle bizim Zonguldak usulü barbunya fasulye arkası arkadaşlar. Bu akşamdan güzel bunu ıslattım. Sabah kemiklerle birlikte böyle bir pişirdim. Çok güzel oldu. Zaten baktığınızda bile ne kadar güzel olduğu belli oluyor. Hemen bunları pişirdik eşimle. O gitti. Sonracığımı kayınvalidem lahanayı seviyor. Geçen güne yapmıştım. Ona yine azıcık bulgurlu böyle kara lahana yaptım. Çok sever kendisi. Sonracığım arkadaşlar hemen bir tencere tarhana çorbası. Şimdi oraya getirelim fazla fazla. Onlar onu birkaç gün yeter arkadaşlar. Şimdi akabinde de pirinç pilavını yapıyorum arkadaşlar. Pirinci ıslatmıştım. Şehriyesini de kavurdum şimdi. Bir iki kaşık tereyağı atacağım şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle azıcık kavurayım da. Bu şekilde pilavı da yapmış oldum. Yani saat 10 olmadan yemeklerimi yapmış oldum. Çünkü işe gideceğim. Eşimin de işleri var. Ona da annesini falan almaya gidecekler. Bir de ben işe gitmeden önce bu yemekleri oraya getirip oraya bırakacağım. Çünkü benim işten gelmem bugün saat 8'i falan geçer. Onlar da zaten anca gelirler. Onun için yemekleri oraya bırakıp getirip bırakacağım arkadaşlar. Bu şekilde bakalım.
Günümüze böyle başladık arkadaşlar hayırlısıyla. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Havalar bu arada bayağı bir yumuşadı. Rabbimize şükürler olsun. Kuru soğuk gitti elhamdülillah arkadaşlar. Çok soğuktu inanın. Don vardı kaç haftadır. Don gitti şimdi şu anda gayet iyi. Rabbimize şükürler olsun. Şöyle gösterebilirim. Şurayı lahmacun falan çıkardım. Az sonra ısıtıp yerim diye buzlukta ekmekler varmış böyle içinler. Onları çıkardım. Bakın hava güzel elhamdülillah. Böyle yağmurlu ılık bir hava var. Allah'ımıza şükürler olsun. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Havamız güzel arkadaşlar. Bu şekilde böyle günümüze bir başladık. Hayırlısıyla bakalım ne olacak ne gidecek. İlerleyen saatlerde görüşürüz inşallah.
Evet.
Sevgili arkadaşlar, kayınvalidemler geldi. Kayınvalidem gerçekten yani biraz kendini toparlatıyor da durumu iyi değil ama elimizden geleni yapacağız inşallah. Ben sizlere çekim yapmıştım ama inanın Özge de çok çalıştığı içinden editleyemedi. Ben de öyle zaten edit yapamıyorum biliyorsunuz.
Aynen, bu video bu arada bir hafta önceki video.
Aynen öyle arkadaşlar.
Yani tam geçen hafta pazar. <laughs>
Aynen öyle, inanın çıkan haftalarımız çok yoğun geçti. Ben bir de 5 saat çalıştım. Özge de gene bana yardım etti 2 gün.
Evet.
Bir günde eşim yardım etti. Bir günde kendim çalıştım 5 saat. O beni bayağı yordu. Şimdi şu anda gelip gidiyoruz her gün. İşte kayınım da geliyor gibi gidiyor. Allah razı olsun. Hanımı da çok değerli. Ben hiç böyle bir konulardan sizlere bahsetmemiştim biliyorsunuz ama ilk görüşmüş olduk orada. İyi yani gerçekten bir ne bileyim ben beğendim yani öyle diyeyim.
Çok cana yakın.
Cana yakın iyi bir yani Alman olmasına rağmen gerçekten bir hanımefendi diyeyim.
Tatlı birisi gerçekten.
Allah inşallah mutlu mesut etsin ne diyeyim ben biliyorsunuz bunun üzerine bir şey konuşmamıştım.
Amin.
Hiç de böyle şeylerden bahsetmiyorum. Sadece ama kendisi altı sayımda çalıştığı için maşallahı var. İnanın böyle böyle alt üst temizleme böyle hiç böyle şey değil. O kadar böyle kendi o da öyle dedi, bu benim işim dedi bana.
Zaten onun işi olduğu için daha kolay yapabiliyor.
Biz dedi günde kaç tane yapıyoruz dedi. Böyle güler yüzlü birisi.
Evet.
Allah dediğim gibi inşallah sonlarını hayır eylesin.
Amin.
Birlikte gidiyoruz. Onlar da geliyor. Biz de geliyoruz. Çay demliyoruz. Saatlerce çay içiyoruz. Oturuyoruz. Sohbet ediyoruz. Kayınvalidem yatıyor zaten genelde. Kayınpederimin hoşuna gidiyor bu. Dün akşam yine oradaydık. Oturduk kızlarla çay yaptım ben. Onlar gelmeden. Bu şekilde günlerimiz geçiyor arkadaşlar. Neyse bu videoyu burada kapatalım. Çok teşekkür ediyorum güzel yorumlarınıza. Allah razı olsun. Bazen sorular soruyorsunuz. İnanın unutuveriyorum. Kusura bakmayın. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim kimseyi darda zorda koymasın. Allah kimseyi kimsenin eline düşürmesin. İnanın çok zor. Bunun duasını edelim inşallah.
Hmm.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.